Eğer mutlu bir yuva kurmak istiyorsanız ananızın babanızın görüşünü ve duasını almadan evlenmeye karar vermeyin. Biz istediğimizi yaparız, çocuk da değiliz, kendi kararımızı kendimiz veririz demeyin. Ki hocam ben üniversite bitirdim, üç tane de dil biliyorum, anam ilkokul mezunu, babam ortaokul mezunu, ben onlara daha niye soracağım? Sen nereyi bitirirsen bitir, anayın babayın görüşüne muhtaçsın. Çünkü anan baban hayat okulunu bitirmiştir. Hiçbir diploma hayat okulu diplomasından daha büyük olamaz. Anan baban hayattaysa sen çocuksun. Vali olabilirsin, bakan olabilirsin. Anayın gözünde çocuksun, babayın gözünde çocuksun. Ana baba duası alan evladın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alan evladın da iki yakası bir araya gelmez. Trilyoner olsanız mutlu olamazsınız. En geniş evlerde otursanız mutlu olamazsınız. En lüks arabalar sizin olsa mutlu olamazsınız.